Hoş geldin. Peki, teşekkürler, çok sağ olun. Sen nasılsın?
İyiyim ben, teşekkür ederim.
Her şey yolunda.
Evet, güzel.
Bayağı yorucu geçti galiba.
Evet, yani buradayız.
Çok güzel.
Siz nasıl?
Teşekkürler, çok sağ olun. Güzel.
Güzel geçti. Burada olduğum için çok mutluyum.
Yorucu geçti galiba.
Evet, sizi tanıdığım için çok mutluyum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi ki tanıştık.
Teşekkür ediyorum.
Evet, çok sağ olun. Teşekkür ederim. <laughs> Güzel bir haber yapıyoruz.
<laughs> İyi ki tanıdınız.
Evet.
Ne yapacaksın ondan sonra?
Burada.
Güzel.
Evet, zaten modellik yapıyordum.
Hı hı.
Ama daha da önünü açacağımı düşünüyorum.
Açık olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Bir dakika.
Kim arıyor?
Tamam kapat.
Tanımıyorum.
Kapat istersen telefonu. Telefonu da...
Alo.
Pardon.
Evet, yapmamı istediğin...
Ha?
Fark etmez benim için.
Tamam böyle.
Tamam. Evet, otobandan çevirdiler.
Öyle mi? Aa, pandemiden dolayı sokağa çıkma kısıtlaması var.
Evet.
Gelememişler.
Evet, bakalım otobüsler saat yok ama deneyeceğiz.
Aynen. Ha.
Biraz zor bir yolculuk olacak bana ama iki üç saat daha idare edeceğim.
Oo. Oo. <laughs>
<laughs> Dayanırım. Güzel, çok güzel. E, harika bir tatil yeri aslında.
Hem tatil de yaptınız, gezdiniz.
Tabii tabii. Tabii güzel yani. Ama Ant temiz iklim zaten.
Hı?
Antalya bizim Antalya'mız gibi.
Evet. Var mı buradan sevdiklerine selam söyle.
Evet, herkese selamlar. Tamam. Evet, e, öncelikle çok mutluyum ve çok gururluyum. E, Türk bayrağını başka ülkede gur- e, dalgalandırabilme gururu e, yaşadık. Orada çok güzeldi her şey. Üçüncü olduğum için de çok mutluyum. E, bu başarı ulusal bir başarı, e, ülkemizin bir başarısı, tüm Türk kadınlarının başarısı. E, Türk kadınları çok güzel, çok güçlü ve çok başarılı. Ben onların bir temsilcisi olarak oradaydım. E, ve ben bu tacı tüm Türk kadınları adına aldım ve e, gururla taşımaya devam edeceğim.
Ee, Buradan giderken e, iddialı bir e, röportajınız vardı. O tacı muhakkak giyeceğim demiştiniz.
Evet, e, çok iddialıydım çünkü e, hem kendime çok güveniyordum hem de e, çok emek verdiğimi düşünüyorum.
O konuda.
E, bu yarışmaya giderken çok çalıştım, e, çok emek verdim. Bu yüzden de e, bu tacı kazanacağımı biliyordum, inanıyordum.
Ee, Bundan önce de birçok e, projede yer aldım. Bu, e, tacı aldıktan sonra önünüzde neler var, neler hedefliyorsun?
Evet, e, bundan sonra tabii ki mankenlik hayatım hala devam ediyor ama e, oyunculuk yapmak istiyorum. Oyunculuk için eğitim almıştım zaten. Pandemi dolayısıyla e, yarım kalmıştı. Şimdi oyunculuk eğitimimi tekrardan tamamlamak istiyorum. Daha ilerisi için daha çok çalışacağım.
Tabii. Şunu kes.
Güzel geçti. Havaalanında biraz beni yine tuttular.
Kamp süreci nasıldı?
Evet.
Yani sadece konuşma e, olsun.
Hı hı.
E,